Evet arkadaşlar, bugün size bu Octopod'u tanıtacağım. Bir adet kumandası var. Kumandasında bir 7 tane tuş var. Kumandası 2 pille, kendisi ise 3 pille çalışıyor. İkisi de küçük kalem pille. Arkasında şöyle anahtar. Burası da pil yuvası. Anahtardan açalım. Biz önceden bunu almıştık. O yüzden kutu açılımını yapamadım. İleriye götürme tuşu bu. Bu da böyle döndürme tuşu. 3 tane dans etme modu var. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. Arkadaşlar, bu robot programlanabiliyor. Nasıl göstereyim? Yani şu dansı bitsin, ondan sonra gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar, şu P artıya basınca böyle bir ses çıkarıyor. Ondan sonra 15 adıma kadar programlanıyor. Buradan istediklerinize basıyorsunuz. Ben dans etme moduna basmadım. 15 adıma kadar programlandıktan sonra ise alarm veriyor robot. Birazdan verir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi verdi. Sonra P şu tuşuna basıyorsunuz. Ve sizin orada gösterdiklerinizi yapıyor. Neyse, biz programı bozalım. Şimdi şu da robotun gözündeki o ışığı değiştiriyor. Böyle. Ama bence anlamsız bir tuş. Evet arkadaşlar, şu da robotu kapatıyor. Ama arkasından da kapanabiliyor. Arkadaşlar, bu robotu sevdiyseniz videoma like atın lütfen. Bay bay.